Star Rating sorusuna hoş geldiniz arkadaşlar. 74. videoda beraberiz. Star Rating arkadaşlar, hemen size sorunun açıklamasına geçerek ne olduğunu açıklayayım. Kendiniz arkadaşlar herhangi bir dizi film sitesinde olduğunuzu varsayın. Burada nasıl olur arkadaşlar? Filmlerin bir reytingi olur. Bizim burada verilen örnek aynı o şekilde. Mesela 5 üzerinden puanlandığını düşünün filmin. Ne olur arkadaşlar? Mesela 4,5 aldığı zaman 4 tane tam yıldız, bir tane de yarım yıldız gösterilir. Veya diyelim ki film 2,5 yıldız aldı. O zaman ne olur? 2 tane tam yıldız, bir tane yarım yıldız olur. Sonrasında da yine arkadaşlar 2 tane boş yıldız orada filmin yanında gözükür. Bizden istenen tam olarak bu arkadaşlar. Bize bir rating veriliyor. Mesela 2.36. 2.36'nın mesela gözünüzde şöyle canlandırın. Film izleyeceksiniz. 5 yıldız üzerinden değerlendirilen filmler var. 2.36 arkadaşlar neye denk gelir? 2 tane tam yıldız. 36'da ne olur arkadaşlar? Yarım yıldıza denk gelir. Yani buradaki 36 bir üst sınıra yuvarlanacak her zaman. 36'yı geçtik mesela 2.5'u geçtiği zaman da yine bir üstte mesela 2.5 değil de 2.67 olduğunu düşünün arkadaşlar. 2.67 de yine 3 yıldız olarak değerlendirileceğini varsayıyoruz şu anda. Ona göre arkadaşlar sorumuzu çözüyoruz. Sorunun açıklaması burada net bir şekilde var. Sorunun açıklamasıyla alakalı sıkıntısı olan arkadaşlar lütfen yorum kısmında belirtsin. Tam olarak Türkçe'ye çevirip bir daha burada yayınlayabilirim yorum kısmında. Şimdi arkadaşlar geçelim. Şimdi 2.36. Bizim burada ihtiyacımız olan ne arkadaşlar? İlk önce şurada bir 2 yıldız var. Bu 2 yıldız almamız lazım. 36 arkadaşlar buçuğa yuvarlanacak. Değil mi? 36 bir üstte yani buçuğa yuvarlanacak. 2 tane tam yıldız. Aynen şuradaki gibi. Full, full, half, yarım. Sonraki yıldızlarda empty, empty olacak. Yani toplam arkadaşlar 2,5 varsa da geri kalan 2 yıldızı boş olarak tanımlayacağız. Hemen şimdi sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. İlk önce şu 2 ve 36 değerlerini elde edelim. Diyoruz ki arkadaşlar let diyelim. Tam sayı tarafı diyelim arkadaşlar. Integer ve ondalık kısım diyelim arkadaşlar. Burası decimal. Eşittir diyoruz. Bize verilen string'i split ediyoruz. Neresinden? Tam ortasından, yani noktadan arkadaşlar. Şimdi elimizde integer ve decimal kısmı var. Bunlar ne arkadaşlar? 2 ve 36. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi bazı noktalarda çıkartma işlemlerinde, çarpma işlemlerinde veya bölme işlemlerinde JavaScript rakamlarla işlem yaparken, daha doğrusu stringlerle işlem yaparken o string rakam bile olsa doğru sonuç veriyor. Ama toplama işlemlerinde arkadaşlar sıkıntı yaşıyoruz. Onun için hemen integer ve decimal'ı burada tekrar yeni bir değişkene atıyorum. Let int dedim burada. O da eşittir arkadaşlar. Number içerisine alıyorum. Ve integer diyorum. Yine let decimal diyoruz arkadaşlar. Bunu da kısaltılma dec dedik. Yine number içerisine alıyoruz. Ve içerisine de decimal'ı atıyoruz arkadaşlar. İsterseniz burada hemen bu değerleri görebiliriz return değerinde.
String yerine integer int yazalım. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi 2. Decimal dersek de arkadaşlar karşımıza 36 çıkıyor. Şimdi burada bir koşullu durum oluşturacağız. Koşullu durumda decimal'ın 1 mi olacağını ya da 1 değil de mesela neydi arkadaşlar? 2.36. Ne oluyor arkadaşlar? Decimal kısmı 0 ila 50 arasında olduğu zaman, 50'ye de eşit olduğu zaman arkadaşlar, o zaman decimal 1 kalıyor arkadaşlar. Yani yarım yıldız burada kalıyor. Ancak ne zaman ki buradaki decimal değeri 50'nin üzerine çıkıyor, 51 oluyor. Bu sefer arkadaşlar bu 51'i biz yukarıya yuvarlıyoruz. Yuvarladığımız anda arkadaşlar integer'ı 1 arttırıyoruz. Yani 2.36 2.5 yıldızken 2.51 3 yıldız oluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, burada hemen koşullu durumumuzu oluşturalım. Ve diyelim ki eğer bizim buradaki decimal kısmımız sıfırdan büyükse, ayrıca da arkadaşlar ne diyoruz burada? 50 decimal kısmı 50'ye küçük ve eşitse o zaman bizim decimal'ımızı arkadaşlar 1'e eşitliyoruz. Çünkü half yani yarım yıldız sadece bizim bu işlemimizde bir tane olabilir. Onun için decimal kısmını burada 1'e eşitliyoruz. Ama eğer arkadaşlar decimal kısmımız 50'den büyükse o zaman ne yapacağız? O zaman işte arkadaşlar ilk önce decimal kısmını sıfıra eşitleyeceğiz. Neden sıfıra eşitleyeceğimizi şimdi göstereceğim. Çünkü oradaki şeyi yuvarladığımız değeri integer'a eklemiş olacağız arkadaşlar. Bunun için December, yani daha doğrusu December değil, decimal kısmı 0 oldu. Integer'ı 1 arttırdık arkadaşlar. Peki şimdi ne olduk mesela? Decimal'ı mesela yazdıralım arkadaşlar. Kaydedelim. Decimal 1, evet, yarım yıldız. Integer'a bakalım. Integer'da 2. Doğru, biz de şimdi ne alacaktı? Full, full, half, empty ve empty arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapalım arkadaşlar? İki tane yıldızımız varsa bizim iki tane full yazdırmamız gerekiyor. Bunu ne yapıyoruz? Full diyoruz. Nokta repeat metodu kullanıyoruz ve içerisine integer yazdırıyoruz arkadaşlar. Yani integer adedinde full'ü yan yana yaz. Ne yapıyoruz sonra? Bunu topluyoruz. Hatta boşluk bırakayım. Neyle arkadaşlar? Half'la. Half diyoruz. Yine repeat. Peki yarımı neyle çarpıyoruz arkadaşlar? Decimal değeriyle. Yani decimal kere, decimal'ın içerisindeki değer kere. Decimal zaten ya 0 oluyor ya 1 oluyor arkadaşlar. Yine artı diyoruz. Son olarak ne vardı arkadaşlar? Empty. Peki empty'yi kaç kere yazdıracağız arkadaşlar? Empty'yi de half ve full yıldız sayısını toplamını 5'ten çıkartacağız. Geriye kalan değerle de empty'yi çarpacağız arkadaşlar. Bu da nasıl oluyor? Repeat. Toplamda kaç yıldızımız olacak bizim? 5. Eksi integer eksi Decimal diyoruz arkadaşlar. İsterseniz burayı parantez içerisine de alabilirsiniz. Kaydediyoruz. Full full half empty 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 empty. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane empty oldu arkadaşlar. Acaba burayı parantez içine aldığımız için mi? Bakalım. Şimdi doğru oldu. Full artı full, half, empty, empty. Bunların arasında da boşluk olacaksa şuralara da bir boşluk koyalım. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full full, half, empty, empty. Şimdi bunun bir de sağlamasını yapalım. Mesela 2.36 değil de 56 olsun arkadaşlar. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi full full full, empty empty şeklinde. Sorunun çözümü bu kadar arkadaşlar. Soruyla alakalı herhangi bir aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Siz de büyüyen kanalımıza üye olmak isterseniz aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.